Selamlar. Eksi101'in ikinci bölümünden herkese merhaba. Programa hala bir isim bulamadık. Çünkü çok fazla seçenek var ya. Yani bir sürü şey geldi aklıma ama hiçbiri istediğim gibi olmadı. Yorumlara yazın. De ki bu olsa güzel olur. Aklınıza gelen güzel şeyleri, mantıklı şeyleri. Yorum yazın bana, DM atın. 500 kişisiniz. Onu da toparlayın. Yapın ya. Ezom hoş geldin.
Hoş buldum, merhaba.
Ne yapıyorsun tatlım?
İyiyim, sen ne yapıyorsun, nasılsın?
İyiyim. Biraz yaklaştırsana mikrofonu kendine. Mikrofonu kendine. Kendine mikrofona değil. Şarkıya girecek gibisin şu an.
Rica ederim. Yok, girmeyeceğim.
Vallahi. Bir kara kız daha gelir mi bu hafta?
Gelmez. Gelmez.
Bir kara kız daha okur musun be?
Yok, okumam.
La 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 la.
Zaten
İlk videomuzu yayınladık. Nasıl sence? Geri dönüşler iyi mi?
iyi, tatlı. Yakın çevremizdekiler zaten sağ olsunlar.
Hı.
Konumuz yok sadece ki haklı olarak.
Ama biz zaten en başta söyledik, bir konu olmadan o an içimizden ne geliyorsa onu konuşacağız diyorsun.
Ama ben sana en baştan da söylemiştim. Konumuz yok, saçma demiştim. Bir akıcılığı olmaz demiştim.
Ama akıcıydı video. Video akıcı değil miydi?
Ama bu her defasında böyle olmaz.
Beğendiniz mi? Teşekkür ederim. Niye abone olmadınız o zaman lan? Lan 3 tane ekip arkadaşımız var. Onlar şey değil, abone değil. Sen abone misin?
Evet, aboneyim. Helal olsun. Teşekkür ederiz Yonca. Çok sağ ol.
Olsun ama yavaş yavaş büyüyoruz. Bugün çok şıksın.
Teşekkür ederim.
Çok güzelsin.
Çok sağ olun.
Bu kadar kameraya yakın gülersen kalkar sana kafa atar. Geçen hafta bize çok fazla yorum geldi. 4 tane falan. Neden bir konunuz yok? Şimdi arkadaşlar ben en başında söyledim. Konu olmadan içimizden geldiği gibi o an aklımıza ne eserse boş yapıyoruz. Değil mi Ezo?
Evet ama bu hep böyle gitmez bence. Ben o eleştirilere katılıyorum. Yani her zaman bir akıcılığı olacak diye bir şey yok. Bence bir konu olsun. Gündemdekiler olur. Ne bileyim aklımıza takılan olur.
Mesela gündemde ne var?
Şu an mı?
Bakmadın değil mi?
Şu an mı ne var?
Hı-hı.
Şey var. Uzaya çıkan Türk. <laughs> O var.
O adamın son videosunu izledin mi?
Şey diye.
Cumhurbaşkanıyla konuştuktan sonra uçuyor ya.
Evet, uçuyor gidiyor.
Çok havalı lan.
Mükemmel.
O şey Ezgi'yle tartıştıktan sonra ortamdan ayrılma şekli. <laughs>
Verebilecek bir cevabı olmadığı için.
Evet, geçen hafta bize çok fazla eleştiri geldi. Neden bir konumuz yok diye. Yani programın amacı zaten bu. Yani biz boş yapıyoruz, bir araya gelip saçma sapan şeylerden bahsediyoruz. Her konudan konuşabiliyoruz ve bundan keyif alıyoruz. Bir amaca hizmet etmesine gerek yok. Burası haber kanalı değil ama. Değil mi? Küfürü yarıda kestim. Havada yakaladım küfürü böyle derken havada.
Evet, ikinci bir eleştiri de bence çok saçma küfür etti.
Birincisi ben çok küfür etmiyorum. Çok küfür ediyor muyum? Etmiyorum. Gördün mü? İkincisi küfür gerektiği yerde kullanıldığında bence çok güzel bir şeydir.
Ondan bahsetmiyorum. Şey diyor ya hani dedelere falan. Ay çok kötüydü o ya. O çok kötüydü.
Bana DM attılar dedeler. Hayır bizdekiler Toto gibi değil diye. <laughs> Dedeler. Ne diyordum ben? Bunu geçen program 50 kere söylemişim biliyor musun? Ne diyordum ben diye. Programın adı bu olsun.
Hayır.
Peki. Küfür yerinde güzel. Ben bence çok küfür etmiyorum. Yerinde küfür ediyorum bence. Ayrıca bence Türkiye gibi bir yerde yaşayıp küfürsüz hayatı yaşayamazsın. Her güne küfürle uyanıyorsun zaten. Aksini iddia eden var mı? Yok.
Yok.
Her güne bir küfür ediyorsun. Uyandığında küfür ediyorsun. Güne başlarken küfür ediyorsun. İşe giderken havaya bakıyorsun. Lan bu hava nasıl diyorsun, küfür ediyorsun. Toplu taşımaya biniyorsun, küfür ediyorsun. İniyorsun, küfür ediyorsun. İşe gidiyorsun, çıkıyorsun, çalışıyorsun. Her yerde küfür edebilirsin. En son eve geliyorsun, oh bitti deyip bir daha küfür ediyorsun. Anladın mı?
Evet, anladım.
Hatta ben her gece uyurken diyorum ki yarın bir daha aynı şeyler yaşayacağız deyip bir daha küfür ediyorum.
Evet.
Bizim bir konumuz bugün var. Eğer sevgili izleyenler mutlu olacaksa bir konumuz var. Bugünün konusu Ezgi'nin sürekli bana dayattığı mı diyeyim. Ezgi'nin sürekli kafamı şişirdiği konu. Böyle yapayım da belki şeyde koyarım montajda. Aldatmak.
Nasıl? Ben sana hep bunu mu dayatıyorum?
Hani hep böyle bununla suçluyorsun ya beni. Sence aldatmak nedir?
<laughs> Bence aldatmak nedir?
Evet. Sana göre ne yaparsak aldatmış oluruz.
Bence birçok seçeneği var. Sadece cinsel anlamdan bahsetmiyorum. Duygusal anlamda da var bu. Kız arkadaşından ya da erkek arkadaşından bazı şeyleri çok saklamak.
Teşekkür.
Yani mesela örnek veriyorum şu anda.
Bu arada biz arada böyle öksürüp tıksırabiliriz çünkü ikimiz de hastayız.
Evet.
Hasta hasta size video çekmeye çalışıyoruz. En azından deyin ki adamlar hasta hasta da olsa bir şeyler yapmaya çalışıyor falan.
İlk önce sen girsene. Konuya sen gir.
Konuya ben gireyim.
Dur tamam, ben sana soru sorayım.
Soru soruyum. Bana göre mi aldatmak nedir?
Evet.
Bana göre aldatmak, bana yapılmasını istemediğim karşı tarafa da yapmaktan çok da çekindiğim bir şeydir. Ben neyin aldatma olmadığı hakkında örnek vereyim. Sen neyin aldatma hakkında olduğunu örnek ver.
Tamam.
Bence sosyal medyadan bir erkeğin kadını görüp likelaması ya da bir kadının tam tersi bir erkeği çok beğenip likelaması aldatmak değil. Sence aldatmak mı?
Ünlüyse kesinlikle değil. Ama yakından yeni tanıştıysan, orada o çevrede oturduysan, bir iki kere görmüşsen ve çok beğendiğin için beğeniyorsan bence bu bana göre aldatma.
Onu ayıran şey ne? Ünlüyü ayıran şey ne?
Çünkü seninle hiçbir zaman iletişim haline geçemeyecek. Sen onu beğensen de onun senin beğenmeme ihtimali var.
Evet. Yani sana göre birinin seni aldatmış olması için karşı tarafla illa görüşebilme ihtimalinin mi olması gerekiyor?
Kesinlikle öyle. Ulaşabilmek ya zaten.
Yani ulaşılamaz olanı istemesi sana göre aldatmak sayılmaz o zaman. Tamam da atıyorum bir erkek bir oyuncu ya da bir mankeni çok beğeniyor.
Evet işte.
Fazlasıyla beğeniyor ve bütün artık özel hayatını takip ediyor. Bütün özel fotoğraflarına kadar ulaşıyor.
Tamam.
Ve kendini yanındaki insanla mutlu etmek yerine sadece o kadının fotoğraflarıyla, videolarıyla, özel hayatıyla.
Bu artık aldatmaktan geçtim, bu sapıklığa giriyor.
Şimdi bu bir yerde sapıklık oluyor ama bu da aldatmak sayılmaz mı?
Evet.
Ama baktığında hiç ulaşamayacak mesela. Pardon.
İkisi aynı şey değil. Çok fazla hayranlık duymak o ulaşamadıktan sonra sapkınlık. Bence sapıklıkla sapkınlıkla aldatmak aynı kefeye koymamak lazım.
Peki.
O hastalık. Aldatmak da karaktersizlik. Karakterin yok.
Mesela
Mesela Mesela bu.
Mesela çok güzel bir şey okumuştum. Bence mantıklı geldi. İlişkileri mesela çok uzun süredir evli insanlar, 30-35 yılı aşkın insanlar bir zaman sonra herhangi biriyle fiziksel olarak bir araya gelemese bile ufak bir telefon üzerinden ya da sosyal medya üzerinden bir böyle flörtleştiğinde falan onları mental olarak iyileştiriyormuş bu. Mesela atıyorum biz seninle 35 yıldır beraberiz ve artık ilişkimiz monotonlaştı ve sıkıcı hale geldi. Bir zaman sonra ben ya da sen internet üzerinden, mektup diyeceğim de mektup mu kaldı? Fiziksel olarak asla bir araya gelmeyeceğin biriyle, dünyanın öbür ucundaki biriyle böyle ufak böyle bir flörtleşme durumu yaşadığında bu sana mental olarak iyi geliyormuş, iyileştiriyormuş yani seni. Bu aldatmak sayılır mı?
İyileştirirken sayılır. Seni iyileştirirken karşı tarafı. Zaten bazı şeyleri saklıyorsan aldatıyorsundur. Evet.
Virüslü müsün sen?
Bu kız ölecek ya yayında.
Bunları kes, tamam mı?
Yo.
Ben şimdi buradan çıkıp gitmez miyim? İkinci bölümde ne yapmış biliyor musunuz?
Mikrofona konuşur musun?
Pardon.
Mikrofona konuş. Konuşuyorum.
Bana dön ve mikrofona konuş.
Konuşuyorum.
Konuş.
Tam ne konuşayım, ne diyeyim şu an?
Mikrofona konuş. En son neyden bahsediyorsun?
Ne demiştim ki?
Evet, geçenki bölümde ne yaptığını biliyor musunuz dedim.
Ha. Ay boş ver, anlatırım sonra. <laughs>
Sıkıntı yok hayatım.
Ben de içeyim.
Çay içelim. Çay molası. Çay için. Kesinlikle alkol değil, çay için. Ne diyordun?
Niye bu alkol içiyormuş gibi algı yarattım şu anda?
Alkol.
Öyle yaratmadı mı? Hani niye böyle algılar yaratmaya çalışıyorsun?
Program benim. Ban yersen ben yerim. Sana ne?
Bak ben. Hep ben.
Ben hep dediğim bir şey var ve ben bunu çok sorguladım. Hatta hayır.
Bencillik.
Bir dur be.
Narsistlik. Tamam. <laughs> Evet, kesinlikle narsist bir insansın.
Gel kapak pozu verelim.
Evet, narsist bir insansın.
Ben mi? Ben narsist miyim?
Öylesin.
Değil. Neden bana narsist diyorsun mesela? Bir kere bana narsistin özelliğini açıklar mısın? Özelliklerini açıklar mısın? Çok özür dilerim.
Bütün özelliklerine tam olarak şu anda hakim değil ama hemen anlatayım.
Evet.
Kesinlikle manipüle edici çok tarafım var.
Benim.
Kesinlikle öyle.
Yalan.
Hani suçlu olduğun zaman bile hep şey yapıyorsun. Abartıyorsun. Hayır ya, o öyle değil. Saçmalıyorsun. Kendi kafanda kuruyorsun. Hani bu tür cümleleri yani bir noktadan sonra ben kendimi sorgulamaya başlıyorum. Ya acaba bende mi sıkıntı diyorum. Bu ne oluyor biliyor musun? Beni manipüle ediyor. Çünkü o bir narsist. Çünkü kendisi kabul etmiyor. Kendisi kendini yaptığı, kendi dedikleri, kendi hareketlerini tek taraflı düşünüyorsun. Aslında seni tebrik ederim. Hep ilk başta kendini düşünmek güzel bir şey.
Teşekkür ederim. Narsistlerin özelliklerini araştırmıştım. Narsistler ekibin zeka seviyesi 3. IQ seviyesini topladığında çift hanelere ulaşamıyoruz. Mazoşist o değil, et yemeyen. Salak.
Ne?
Narsistlerin şöyle özellikleri varmış. Bir, dediğin gibi her zaman haklılar.
Hmm.
Kendilerince. Her zaman haklılar.
Hı hı.
Sadece kendi başarılı oldukları konular hakkında sürekli konuşurlar. Karşındakinin eksik yanları neyse sürekli onun üzerinden vururlar.
Aynen öyle.
Bunları sayıyorum ve bunlar sence ben miyim?
Evet.
Her şeyi en çok kendileri bilir.
Evet. Net evet.
Ulan saydıkça benim bu ya.
Evet.
Ben narsist değilim.
Sen ne yapıyorsun biliyor musun? Diyorum ki bak bu böyle böyleymiş. Hayır. Mahmutçum bu böyle yalan. Mahmut ama bu açı.
Ama sonunda haklı çıkıyorum.
Asla çıkmıyorsun ya.
Yani sana göre ben narsistim.
Evet.
Ne diyordum?
Konuya girelim artık bence.
Hangi konu?
Aldatmak.
Ulan bitti o. 20 dakika geçti aradan bile yaptı.
Olacak mıydık?
Biz aldatma konusunu konuşmadık. Bir şeyden bahsedecek. Evet. Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor?
Evet ya, konuşalım arada.
Siz nasılsınız arkadaşlar? Ekip. Ne yapıyorsunuz? Kodumun Nejat işleri. Ekibe soru sorayım. Bu arada ekip var arkada. Tanımıyorum. Ajanstan çağırdım. Parasını verdim, ajanstan çağırdım. Yok işte kuzenlerim, arkadaşlarım, sevdiklerim falan. Bir de Bedoş. Onlara da soru yöneltmek istiyorum.
Evet.
Teşekkürler. Sevgili arkadaşlar, faraza bir dünyadan bahsediyorum. Hani hiç var olmayan bir alternatif evrenden bahsediyorum. Üçünüz için üç kişi çağırdım.
2,5.
Benim parmağım biri yarım yani. Bu body shaming'tir.
Yok lan.
Benim bir tane parmağım yarım. Yani yarım dediğim böyle.
Pardon. Aşkım ya böyle şeyler yapma kamerada. Vallahi bak yemin ederim ne oldu biliyor musun? Bugün mutfakta yemek yapıyor.
Abi bak inşallah burayı izlemez. Burayı atmayacağım. Ya kadın beni dinlerken dediğimi duymuş. Sanki hayatımda ilk defa duymuş gibi. Allah Allah ya. Hani sanki ilk defa benden duymuş gibi tepki vermeleri.
Bir de işin
Ya benim akrabam, ismini vermeyeceğim. Dedi ki bana açsana videoyu. Açtım. Güzel dedi, böyle YouTube'da basıyorsun basıyorsun ileri gidiyor ya. Abi bastı bastı bastı. Nereye kadar bastıysa böyle. Tam bitirdim. Ben böyleyim kamerada.
evet ya.
Dedim ki Allah'ım sesi kısılsın videonun böyle. Telefon patlasın dedim ha öyle. Böyle yaptı, anam ne güzel ne güzel dedi böyle. Dedi, dedim böyle oldu. Dedim sakin ol. Hani bu hayatın içinde olan şeyler falan. Ben ama şey düşünüyorum ya, çoluğu çocuğu var.
Da.
Bilmeden nasıl oldu?
Ben de ya saçmalama, hayır işin garibi de ne biliyor musun?
Hiç mi bakmadım?
Mutfakta telefonu koymuş. Hem yemek yapıyor hem de böyle yapıyor. Aa, aa, hani
Opera sanatçısı. Şey beni mutlu etti. Şimdi normalde şey yapıyordum ya. Ben açtırıyordum. Bak beni izle diyordum insanlara.
Hmm.
Şimdi artık şey olmaya başladı. İnsanlar günlük akış içerisinde beni izlemeye başladılar. Hani açıp videoyu bir kenara koyup işlerini yapıyorlar. Bu çok mutlu edici bir şey. Teşekkür ederim. Mutlu oldum. Kılıçdaroğlu gibi oldum. Gelene gidene kalp yapmaktan. Ah be dede. Geçen hafta ben bu ipnenin babasından bahsettim ya. Babası videoyu izlemiş. Bana cevap gönderiyor. Diyor ki ben kanal açacağım. Sana da cevap vereceğim. Mahmut'un bütün iddiaları yalandır. Ben dayak mayak yemedim. Adamlar daha kalabalıktı. Ben de aralarına daldım. Lan Mahmut amca ya.
Eğlenceli insanlar var çevremde. Aramızda bir şef var. Tomer şef bugün bizimle. <laughs> Şefim nasılsın? Önce lokmanı bitir istersen, ondan sonra konuşalım. Şef bir arkadaşım var. Bir kere de şuraya elin dolu gel. Ne diyordum ben? Alternatif bir evrendesiniz. Hayatınızda biri var. Çok seviyorsunuz onu. Çok uzun süredir de berabersiniz. Ailesiyle de aranız iyi. Ailesinin kendi içindeki hayatı da çok iyi. Hani ailesinin bağı, sevdiğiniz kişinin ailesiyle olan bağı, anne babasının ilişkisi falan. Her şey müthiş. Evlendiniz falan. Şöyle bir gün kayınbabanızı yakalıyorsun. Biriyle buluşmuş etmiş falan. Ama o sizi fark etmiyor. Siz de bunu sır olarak içinizde tutuyorsunuz. Bunu eşinize söylerseniz bir kaos çıkacak. Ama söylemezseniz de siz boğulacaksınız. Ne yapardınız?
Ben ne olursa olsun söylerdim.
Ama söylersen kaos.
Kandırılmaya müsaade etmekten iyidir. Ben de cevap verebilir miyim?
Hayır. Verebilirsin hayatım tabii ki de.
Yalan mutluluktan iyidir. Kendisinin söylemesi için, kayınbabamın söylemesi için tehdit ederdim.
Bıçaklar mıdır adamı? Ne? Köşeye mi sıkıştırırdın?
Hayır, bir sürü şey yap. Hani şöyle gerçeği bilmeli ya kayınannem hani.
Söyle amına koyayım seni. Kayınannen.
İşte her şeyi yaparım.
Nasıl yani?
Bak ben söylemem ama onun öğrenmesi için her şeyi yaparım
Evet. Adam da diyor ki hayır kızım söylemiyorum, ne bok yersen ye. Zaten karım bana inanır, sana mı inanacak demez mi?
der. İşte o yüzden de ben de bir hırslı köpek olduğum için kesinlikle yani o yalan mutluluğa engel olmak için dedektif mi tutarım?
Dedektif.
Fotoğraf, mesajlar, o kadın karşısına koydurturum, bir şeyler yaptırırım illaki.
Tabii ki de. Abicim ben hiç umursamam, yanlış anlamayın ama şöyle umursamam.
Hı.
Ben söyledim diyelim. Ben gittim dedim ki kayınanne, sevgili bilmem ne hanım.
Hı. Hayır.
Kayınvalide denir bu arada. Kayınanne denmez. Tamam mı?
Yok, kayınanne de denilir.
Meyve mi meyve mi?
Meyve.
Şimdi söyledim diyelim ben ve bir kaos çıktı.
Evet.
Ve eşim de bu kaostan dolayı çok mutsuz oldu.
Evet.
Birincisi ben suçluluk duyardım. Buna ben sebep olduğum için.
Niye sen mi aldattın?
Hayır, buna ben sebep olduğum için. Bir de şöyle. Şimdi ben yakaladım ama ben o gün yakaladım. Bunun 5 yıl öncesi varsa ve ben o 5 yıl öncesini bilmiyorsam ama o 5 yıl boyunca hiçbir sorun yokmuş gibi hayatları devam ediyorsa bundan sonra devam edebilir. Ya belki ben bir erkek olduğum için böyle yaklaşıyorum. Ben şundan hep çekinirim. Ortada bir sorun varsa bunun doğal yollarla ortaya çıkması taraftarıyım. Mesela atıyorum ben bir bok yiyorsam ilahi adalet mi dersiniz, karma mı dersiniz, ne derseniz deyin. Bir şekilde zaten ortaya çıkacak doğal yollarla. Ama böyle birinin araya girip spiyonlaması demek değil de seni dürtmesi.
İşte aslında kaçırdığın nokta bu. Aslında o doğal yol sen oluyorsun ya hani.
Tamam işte benim atıyorum ben söyledim. Ben aralarını ben bozdum yani. Aralarını ben bozmuş oldum. Daha sonrasında mesela barıştılar ya.
Evet.
Şşş, sussanıza lan. Dedikodu yapıyorlar arkada ya.
Kim kim kim? Daha demin şey oldu, böyle kamerayı koydum kendimi göreyim nasıl duruyorum falan diye. Mahmut o sıra ses kayıtlarla falan ilgileniyor. Zerrin teyze de içeride telefonla konuşuyor ama dedikodu var, tamam mı? Şey yapıyorum böyle. <laughs> Falan. Mahmut'u farkında değil ama aynı hareketi yapıyoruz, böyle yapıyoruz.
Gitmiş mi? Falan yapıyoruz böyle.
Oğlum bak bozup bozup duruyorsunuz.
Özür dileriz.
Dedikodu yapmayın lan.
Tamam.
Diyelim benim yüzümden bozuldu ya arası.
Evet.
Şimdi ailenin bağı çok iyiyse zaten bir yere toparlayacaklar. E ben kötü kalacağım. Ben ailenin ispiyoncusu olacağım. Ben mesela bunu hiç istemezdim. Çok basit bir örnek, daha önce de sormuşlardı. Mesela atıyorum en yakın arkadaşınızın aldatıldığını öğrendiniz. Söylerseniz arkadaşınız çok üzülecek ama söylemezseniz de arkadaşınız hayatı boyunca kandırılmış olacak. İşte ne yaparsınız falan. Bunu işte eşinin ailesi için düşün. Benim yüzümden mesela o ailede bir kaos yaşanmasına, o kaostan dolayı eşimin mutsuz olmasına falan hiç gelemezdim ya.
Şimdi bunu sen mi yapıyorsun ki senin yüzünden oluyor?
Ama işte yakalanmasına ben sebebiyet veriyorum ya mesela.
Çok saçma. Aşırı saçma. Yakalanmasına niye sen ya yapmasaydı hiç. Yapmasaydı madem bu kadar mutlu bir ailen, mutlu bir çocuğun, ne bileyim evliliğin, cartın curtun var. Bunu bozacak şey yapmasaydın. Zaten affedip affetmemesi onlara kalmış, tamam mı?
Affedip.
Bu yüzden de seni suçlayacaklarsa zaten onlarda bir şey yoktur yani, bir zeka da yoktur, hiçbir şey yoktur. Hiç gerek yok. Önemli olan eşinin sana karşı yaklaşımı kardeşim. Yani diyelim ki benim başıma böyle bir şey geldi diyelim. Sen gelip bana söyledin, ben seni mi suçlayacağım bir de?
Evet.
Salak mısın sen? <laughs> En çok saçma bence.
Şaka yaptım, pardon.
Yani ben katılmıyorum. Söyleyip söylememen senin düşüncen de. Söylememek istemenin sebebi bana göre çok saçma.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim Mahmut'cum. Aa bak bu Yüce Honos'un şeyi gibi.
Yüce Honos pavyon adı gibi ama.
Dilber evin barkın yok mu? Hadi gel bu konudan bahsedelim. Bu kadın hakkında Dilber için elbisesi gündem oldu.
Elbisesi değil de bir
Elbisesi ya Dilber elbisesi diye.
çıktı mı Dilber elbisesi?
Tabii ki de. Evet, dans kursları var.
Bir kere ama çok güzel video ya. Hazar El neydi lan kadının adını? Hazar Ergüçlü. Hazar Hanım çok özür dilerim. Hep adınızı Hazal zannediyorum.
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan.
<laughs> O da diyor ki şu an tamam.
Bize abone olun izliyorsanız.
Hazal abone ol.
Hazar.
<laughs> Pardon.
Hazal sen de abone ol.
<laughs> Sen de ol.
Hazar Ergüçlü çok yetenekli bir kadın. İnanılmaz yetenekli bir kadın. En beğendiğim performans hangisi biliyor musun? Ahlat Ağacı'nı izledin mi?
İzlemedim. Aa bir dakika. Masum Kırmızıgül müydü?
Evet. Masum Kırmızıgül.
Bir dakika, neydi lan o? Neydi?
Masum Kırmızıgül.
Onun değil mi o?
Yok ya, ne alakası var?
Yok değil.
Ha tamam, izlemedim o zaman.
Sevgili Nuri Bilge Ceylan'ım. Nuri hocama buradan selamlar. Beni de gör, bir şeyler al, beni de al. Beni de oyna. Ya benim Doğu Demirkol'dan neyim eksik? Benim çenem de yerinde.
Bu yükselmen.
Buradan Doğu Demirkol'a da. Doğu abi beni hatırladın inşallah. Hatırla artık. 3-4 kere de bir araya geliyorsun. Amına koyayım, bir hatırla artık. Beni de gör. O filmde yani filmin tamamı değil, bir yerde bir sahnesi var. İşte ana karakterin ilkokul aşkı değil, ilkokul arkadaşı gibi. Ama aralarında böyle bir elektrik var falan. İşte bastırılmış bir köy kızı gibi bir karakteri vardı. İnanılmaz keyifle izledim ben o sahneyi ve çok
Deli taklidi yaptığı değil mi? Öyle bir filmi de var. O evet o mükemmeldi ya.
deli taklidi yaptı. O Erkan Kolçak Köstendil'le yaptığı film.
Tamam, çok güzel filmdi.
Evet, o çok güzeldi. Ben ondan bahsediyorsun.
Orada yine bir müzik dönüyordu.
Evet.
Hangi müzikti? Hadi yap bak. La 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 li la lon.
Yapmayacağım. Ama bir şey söyleyeyim mi? İçinde Lala vardı bu arada.
Çok güzel filmdi. Ha, orada da çok başarılıydı ama benim için en iyi.
Evet. Hah, evet.
Aa, evet bak o da olabilir. Orada da çok başarılıydı. Ama o pavyon, o sahnede abi 50 kere izledim aynı sahneyi.
Daha dizi başlamadı ama o yok deyişi bile sanki 30 yıllık pavyonda çalışan o kadınlar var ya hani, aynen.
Oğlum müthiş lan. Mükemmel. O yüz ifadesi, o hareketleri falan. Müthiş. Müthiş mükemmeldi ya. Şöyle bir haber okudum, ona da çok uyuz oldum. Para hakikaten çok yanlış adamlara gidiyor. Niye? Dizide, yani o daha doğrusu izlediğimiz o kısa teaser'da şarkı söyleyen adam, ismini hatırlamıyorum ama uzun yıllar pavyonda şarkı söyleyen adam.
Ha evet.
O Dilber şarkısını söyleyen adam. O adam normalde düğünlerde sahneye çıkıyormuş ve düğünlerde geceliği 4000 liraya çıkıyormuş.
Hmm,
Şu an adam ne kadar yapmış geceliğini? 30 bin lira. Yok ya 30 ya 300.
evet evet.
Doğrusunu bulursam buraya koyacağım.
300 bin.
300 bin gecelik. Abi sen değil inci tanelerinde şarkı söylesen. Yani konsomatris olsan sen direkt gecelik o kadar para alamazsın.
Aşkım alıyor.
300 bin ne lan?
Bu tamamen bir akıllılıktır.
Neyse akıllılık bunu. Ben gecelik fiyatım, yani gecelik fiyatım derken eskort değilim arkadaşlar ben.
Adam
Benim bir zanaatım, bir sanatım bedeli günlük olarak 5000 liraysa ben bu bir an göz önüne çıktığında, popüler olduğunda bunu alıp 25 katına çıkaramam. Öyle bir hakkım yok. Var mı arkadaşlar? Ki adam 4000'den 300'e çıkmış.
ki o hakkı ona sağlamışlar.
Yani neredeyse kaç katı yapar lan?
Şimdi
Evet matematikler. Evet arkadaşlar.
şimdi statü farkı derler ya.
4, 5 tane salak hesaplayamadık. 300'ü böl 4'e bölsenize.
Neyden bahsediyorsun?
Eliyle sayıyor ya.
Hani statü farkı derler ya zaten.
75 katı. Neredeyse 75 katına. Doldum ya, 2 saat onu hesaplayayım. Sen dinlemedim ben. Tekrardan bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım bunu da beğenmişsinizdir. Programa hala bir isim bulamadık. Bunu kurgularken ben muhtemelen bulup oraya koymuş olurum. Tekrardan teşekkür ederiz. Bize abone olun. Videomuzu da beğenmeyi unutmayın. Hatta paylaşıp insanları da izlettirmeyi unutmayın. Sevgiler. Bye.
Görüşürüz. Bay bay.
Vallahi. Kapat aman.